Sevgili izleyenler, Sivas Gündemi programı ile karşınızdayım. İlk haberimizle başlıyoruz. Sivas Ziraat Odası Genel Sekreteri Bekir Yıldız evinin önünde otomobile bindiği sırada saldırıya uğradı. Kafasında kırıklar oluşan ve ameliyat alınan Yıldız'ın hayati tehlikesinin olduğu öğrenildi. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde bir hastaya kadavradan böbrek nakli gerçekleştirildi. Sivas'ta esnaflar Türk Patent Enstitüsü tarafından tescillenen meşhur köftesi Sivas köftesinin bir zincir market tarafından aslına uygun olmayan şekilde satılmasına tepki gösterildi. Sivas'ta işçi servisi minibüsüyle otomobilin kavşakta çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 4 kişi yaralandı. Bir dizi temaslarda bulunmak için Sivas'a gelen MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı, MÜSİAD Sivas Şubesi'ni ziyaret etti. Göreve yeni gelen İl Başkanı Uğur Görgen'i tebrik ederek 2019-2023 yılları arasında Sivas'ta 3. dönem MÜSİAD Sivas Başkanlığı görevini ifa eden Salim Eminoğlu'na ise yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkürlerini iletti. Milli Yol Partisi Sivas İl Başkanı Zeki Haral, Türkiye Raylı Sistem Araçları Sanayi Anonim Şirketi'nin 2023 yılı yatırım programına alınmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Sivas Numune Hastanesi Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Polikliniğinde görev yapan uzman doktor Murat Yerliyurt, hacamat ve akupunktur hakkında bilgiler verdi. Yerliyurt, hacamat işleminin faydalarından bahsederek metabolizmayı düzenleyerek bağışıklığı güçlendirdiğinden düzenli yaptıranlar çok sık grip ve soğuk algınlığına yakalanmaz dedi.
Siz de ömür boyu hayallerinizi süsleyen düğününüzün Sivas Grand Masal Düğün Salonu'nda masallar gibi gerçekleşmesini ister misiniz? Şu an içerisinde bulunduğumuz Grand Masal Düğün Salonu 2020 yılında Türkiye'nin en iyi düğün salonu seçildi. Sizleri de erken rezervasyon fırsatlarından yararlanmak için Gültepe Mahallesi'nde bulunan Grand Masal Düğün Salonu'na bekliyoruz. Bugün bize ev sahipliği yapan Grand Masal Düğün Salonlarına teşekkür ediyoruz.
Sivas Gündemi programıyla karşınızda olduk. Haberlerimizin detaylarını sivashaber346.com sitesinden ulaşabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.